Ben Aslıhan Berra Yıldırım. İlkokul 3. sınıfta okuyorum. Küçük Mucitler takımının kaptanıyım. İnsanlık Yararına Teknoloji Afet Yönetimi konulu projemizin adı Hayat Kurtaran Fanus. Biz deprem ülkesinde yaşıyoruz. Can ve mal kaybının yaşandığı bu felaketten yaşlı ve yürüyemeyen insanların daha çok zarar gördüğünü biliyoruz. Onların hayatta kalabilmeleri için güvenli, koruyucu bir yatak tasarladık. Bu yatak deprem anında otomatik olarak çalışıyor. Açık yanlar kafesli olarak otomatik olarak açılıp kapanabiliyor. Hava yastığı yaşlıların kemikleri zayıf olduğu için onları korumak için açılıyor. Yatağın başucundaki çekmecelerde telefon, ilk yardım malzemeleri, oksijen maskesi, gıda ve su bulunuyor. Elektrik kesintisine karşın sürekli şarjda olan aydınlatma sistemi çalışıyor. Depremin ardından konum bilgisi aktaracak bir sensör var. Uygun alıcıya haber veriyor.